Çayını al bari Murat, çayını al bari. Ferhat'cığım gel gel. Ercan. Ben şöyle Ferhat'ın yanında oturacağım ya. Ben kahvaltı yaptım sadece şey.
Bizim bakımımızdan e, yeri başka bir şey tabii ama hepsi bizim kendi tutsağımızdır. E, ayrımsız sahipleniyoruz. Ailelerimiz bizim bakımımızdan öyledir. Ayrımsız sahipleniyoruz. Biz e, kocaman bir aileyiz. E, o bakımdan zaman zaman bu tip etkinlikler örgütlüyoruz. İşte e, bugün de böylesi bir etkinlik örgütlüyoruz. Bu etkinliği örgütlediğimiz bu süreç içerisinde hapishanelerde hakikaten çok yoğun bir e, süreç geçiyor. iki bin on beşten beri hızlıca e, hapishanelerde yaşanan hak ihlalleri, devrimci tutsakların içeride kaldığı e, saldırılar e, bizi çok hızlı bir şekilde bir araya getirip e, bu sorunun e, sadece bizim sorunumuz değil, toplamda tüm toplumun sorunu olduğu, en başta işçi sınıfı ve ezilenler olmak üzere. Çünkü her bir tutsağımız aynı zamanda onların e, öncüleridir, onların e,
Bunun yanında bir şeyler yapmak istiyor. Bir şeyler nedir işte? E, hakları arıyor okulda. Ondan sonra iş yerinde haklarını arıyor. Bunun yanında devlet, iktidar bunları hemen alıyor. Yani en uzun cezayla cezalandırıyor. Şimdi burada tabii bizim esas büyük iş düşen biz aileleriz. Yani biz esas şu yöne bakacak olursak, yani bizim çocuklar kötü bir şey için bu yola düşmemişler. Yani ne için düşmüşler? Eşit bir düzen, sömürüsüz bir düzen yahut da herkes eşit yaşasın bir düzen için e, sahaya çıkmışlardı ve bu uğurda da mevcut iktidar onları cezaevine düşmüş, düşürmüştü. Yani hep kanlı geçmiştir. Yani örnek mesela hem e, o devrimciler kahramanlık yaratmıştır.
Hiçbir sözü yerine getirmemiş. Yeniden salı günü başladılar kapı dövme, oturma eylemi, slogan atma. Şey gelene kadar, savcı gelip bizim yasal haklarımızı bize verene kadar, hastalarımızı hastaneye götürene kadar devam ettireceğiz. Müdüre çıktık biz salı günü. Müdür, benim yapacağım bir şey yok. Her şey dışarıdan bağlı. Ee, Ali isminde bir komutan giriyor içeri, bunları tehdit ediyor. Biz devletiz, biz böyle yaparız, biz hiçbir şey yapamazsınız. Her şey bizim elimizde, açık açık tehdit ediyor.
Ama şöyle bir mesaj göndermişlerdi, sizlere iletmemi istediler. Ben akromegali hastası Eki Polat. Hapishanelerde fiili idam var. Sesimizi duymak, daha gür haykırmalısınız. Birlikte ve daha güçlü üzerimize üzerim düştü. Üzerimizden bas.
Tutsağa alınıyor. <clears throat> Önceden daha azdı, şimdi daha çoğalmış. İşte mektup gönderiyoruz, mektup almıyorlar. Kitap gönderiyoruz, kitap almıyorlar. Elbise almıyorlar. Ya ben benim eşim otuz yıldır hapishane olduğu halde benim gönderdiğim dergiler, kitaplara bile ne el konuluyor. Yani A'dan Z'ye Edirne hapishanesinde aşırı derecede infazı yanılıyor, tahliye olunmuyor. Yani korkunç derecede içeride, yani bizler aileler sahip çıkmazsak daha kötü olur.